Arkadaşlar bugün yasaklı kelimeyi söyleme oynuyoruz. Minik hali. Şimdi ilk önce kim başlasın? Bir dakika içinde oynayacağız arkadaşlar. Direkt başlamak istiyorum.
İlk sen başla.
Tamam.
Sen bana anlat.
Ben kolay şeyler seçtim Ömer senin için. Biz video dışında arkadaşlar seçtik. Bakın ilk kelimem bu. Ters oluyor ama neyse. O zaman size şöyle yaparsam düz mü olur? Yok, böyle de ters oldu. Neyse. Maç dur başlatmadım. Maçlarda böyle düdük çalar.
Kare. Hakem.
Evet. Eskiden eski çağlarda bununla böyle ısınırlardı.
Soba.
Hayır, eski çağlarda böyle soba yok da. Pas mı?
Kas.
Meşaleydi. Burnu kocamandır ve kırmızıdır.
Palyaço.
Evet.
Aa, oraya atsa şuraya atacağız.
Ha, doğru. Bekle. Neyse geçtik. Milattan önce.
Ne?
Milattan önce.
Pas. Neydi?
Taş devri. Bizim öğretmenimizin olduğu şey. Bizim öğretmenimiz buralı.
Adana.
Evet. Duraklattım. Tamamdır.
Kaç tane?
3. 3 tane bildim.
Evet arkadaşlar.
Aslında arkasında bir şey daha var. Bunların. Şöyle bakayım.
Ama onlara
Bekle, şu an 13, 13, 12 saniye daha var.
ama bitti ki.
Yo.
Bitirdi mi kelimeleri?
Bitti ama kanka arkalarına da anlatabilirim. Tamam. 3, 2, 1. Eski arabaları bir yere götürürüz. Onlara ne denir?
Arabacı.
Hayır hayır şey.
Tamirci.
Hayır.
Pas.
Hurda ya.
Ne?
Bitti. Dur dur.
Kaç tane bildim ben? 3.
3. Neyse 3 tane bildim. 3-0.
Evet. Daha çünkü ben.
Devam edelim. Daha çünkü sen anlatmadın.
Evet.
Başla. Dur bekle.
Dur bir.
3, 2, 1 başlattım.
Biz mesela şey eşek eti ne?
Haram.
Evet. Dur. Ya bir tane su içeriz. Markası yüksek bir yerdir.
Derin.
Karlı.
Neydi? Unuttum neydi? Geç.
Uludağ.
Ya doğru. Unuttum ya.
Ben her gün okula giderken saçıma nasıl?
Jöle jöle jöle.
Evet, onun bir tanesi. Diğeri
Krem.
o yasaklı kelime. Onun bir tersi.
Ne? Pas.
Jel.
Ya geç. Hızlı kanka, sen E diyorsun başka bir şey demiyorsun.
İçinde mısır var.
Ya kanka sen E diyorsun başka bir şey demiyorsun ki. 2 6
Kanka bunu
belki de şu kadar saniyem daha var.
ne kanka 15 saniye ne alaka?
Kanka sen böyle diyorsun. <laughs> 3 2 1 başladım.
<laughs> Aşağıda her gün oynarlar.
Ya. Futbol, basketbol, voleybol, futbol, tenis.
Ömer Halis falan. Evet. O doğru.
Masa tenisi.
Dur dur dur. 2 saat bitmiş zaten. 2 saniyede bilemezsin ki.
Yok, 2 saniyede bilirim.
2 tane bildin.
Her bir şey daha bilebilirim belki. 2 saniyede.
Kanka.
Bunların arkasına bak.
Ama 2 saniye arkasından yok ki.
Arkasına bak, arkasına bak. Yok var.
Anlatamam ki onlara. Ama 2 saniyede bilemezsin ki.
Bilebilirim belki. Şunu anlatmayı denesene bir de arkasına.
Ne?
Onun arkasını.
Onu anlattım ki.
O zaman diğer tarafı.
Bunu bilemedim. Jel. Bunu anlatamam ben.
Onu anlatırsın belki.
Yok anlatamam.
3.
Sen gördün mü bunu?
Görmedim ki.
Yok kanka.
Neyse devam edelim. O zaman 3-2 devam.
Evet.
Arkadaşlar biz seçip geliyoruz. Arkadaşlar Ömer sağ olsun 16 saat bekledim burada. 40 saniye kilometre bile tuttum. Yine bitiremedi. Neyse arkadaşlar başlattım. Bu sefer sen bana ilk anlatıyorsun. 3, 2, 1 başlattım.
He. Biz kabin var bir tane.
Dur şöyle kabin.
Kabin var. Şey var. İp gibi şey var.
Ömer ama ya.
İp var. Onun üstünde bir tane kabin var.
Çamaşırhane.
Hızlı gidiyor.
Evet, pas ne o? Pas.
Teleferik.
Bir tane neyse devam et.
Voleybol var. Bir tane daha bir şey var.
Tenis.
Yok, hepsini say.
Voleybol, basketbol, tenis. Başka ne var? Pas.
Handball.
Handball kanka o çok kolaydı ya. Nasıl anlatamadım onu?
Ben bunu almamışım ki. Dünyayı ilk
4 tane var kart var orada. 4 kart var.
yok kanka 2 3 4. Arkadaşlar bunu anlatamam ki.
Ömer ama sen anlatana kadar bitti ki kanka zaman.
Şu an kaç ki?
8 saniye kaldı kanka. Sen şöyle diyorsun. Bir tane kabin var. Bir tane böyle ip var.
Yok öyle yapmıyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar öyle yapıyor. Yorumlara yazın ya.
Arkadaşlar öyle yapmıyorum ama. Siz bizi sadece dinliyorsunuz arkadaşlar.
Ya bak böyle. Bir tane mekan var. Böyle
Öyle demiyorum kanka.
öyle diyorsun.
Sen başlat. 15 saniyem var.
Bitti ki zaten.
8-15'e çıkar.
Başladım.
Dünya niye ilk haritasını çizen kim? Bunu sen bilemem.
Neydi ya? Unuttum. İsmi neydi? Pas.
Pisagor.
Tamam sen onu söyleyene kadar 5 saniye geçti kanka.
Ne alaka?
Kanka şu an 2 saniye kaldı ha, bitti.
Kanka ama sen yapamam. 2 saniye kalmış zaten son. Adını ben Pisagor dedim bıraktım.
Pisagor dedim bıraktım.
Evet Pisagor dedim böyle bıraktım.
Ben de senin gibi anlatacağım. Bekle, ben de senin gibi anlatacağım. Tamam başlıyorum.
ChatGPT de vardı. Ben böyle yapmıyorum da.
Başlıyorum. Yapıyorsun kanka. Anlatmadan önce E yapıyorsun. Bakıyorsun E yapıyorsun.
E diyorum.
Annelerimiz böyle bir şeyler yaparken hayır, bir şeyler yaparken onun üstüne koyar.
Kek. Kalıp.
İçine koyardı daha doğrusu.
Pas. Pas.
Bizim öğretmen bize ne dedi? Birbirinize
İyi.
hayır, birbirinize nasıl davranın dedi.
Sevgi. İyi.
Hayır.
Güzel.
Hayır. Onun bir ismi var Ömer.
Pas.
Bizim şimdi benim annemin arkadaşının şeyi var ya, bizim sınıftan birisi gitti ya, Miray Ülker. Onun annesi ne?
Muhtar.
O nereye yönetiyor?
Dolmuşum.
Dolmuş ne alaka?
The pas.
Mahalleydi. Biz böyle genişlemek için bir şeyler yaparız. Onun ismi nedir?
Dur, dur kanka sen de ben o kadar kanka ben sana vermiştim, 10 saniye daha var bana.
Ve bitti.
Ben sana vermiştim.
Tamam. Tamam. Şöyle 9, 10. Ve bir dakikayı sildik. Bekle, bunu bilebilir misin şu an?
Bilemem.
O zaman pas mı?
Pas. Neydi ki?
Şeydi nüfus. Artarız ya kanka ya. 3.
Kanka arkasını anlatıyor mu?
Yo, burayı anlatıyorum. Arkası zombi.
Minecraft'ta şimdi Emirhan CTN oynarken Minecraft'ta bir şey böyle bir şeyler yapıyorlar.
Trollemek.
Bir şeye dönüşüyorlar.
Canavar.
Mutasyon.
Mutasyon diyecektim. Kanka ben sana kolay sordum kanka.
Hiç bilemedim. Hiç bilemedim. Ben de sana kolay sordum kanka.
Sen bana diyorsun ki makaron ne alaka kanka, sen bana.
Ver. Ver. Makaron değil kanka. Merhamet o.
Merhameti ben nereden bilebilirim acaba?
Öğretmenimiz dedi ki birbirinize merhametli davranın demedi mi o?
Yo, iyi davran dedi. Şey, kötü sözler söylemeyin dedi.
Neyse devam edelim. Arkadaşlar o zaman yine biz Ömer lütfen bu sefer hızlı seç. Biz seçip geliyoruz. Şimdi Ömer mi anlatsın?
Arkadaşlar
Biz seçtik yine.
sen atıyorsun.
Tamam, önceki tur sen anlattın çünkü.
Batuhan. Evet.
Bekle dur, başlatmadım. Neydi lan bu?
Hayır, şu an seçiyorsun.
Tamam. Biz şimdi böyle çiçekler falan sular ya bu.
Evet.
İsmi ne?
Su. Pas pas.
Bahçıvan kanka. Bu ne lan? Ha, dur. Tavukları yemeyi çok sever böyle.
Tilki.
Evet. Bizim okulda yapılmıştı ya bir kere. O birkaç bir şey getirmişlerdi. Biz de satın alıp almıştık. İsmi ne onun?
Biliyorum.
Hadi. 20, 24 saniye kaldı. Bence pes. Ne pas.
Pas. Adı neydi?
Şey, kermes. Kış aylarında böyle çok kış aylarında soğuk olunca giyeriz.
Kazak.
Hayır, onun bir diğer adı.
Tişört.
Hayır, onun diğer adı işte.
Kıyafet.
Böyle tüylü bir şey. Kanka kürk. Aa, ondan sonra en iyi soru geliyordu.
Ama kanka sen filan mı diyordun?
Tamam o zaman.
5 saniyede.
Abi sen de bir dur.
10
Ne beşi? 10 saniye.
10.
Hatta al sana kıyak veriyorum 15. <laughs> Ama bir dakika, hayır. Bir dakika değil. Şimdi başlattım.
Bence ben ya.
Benim babam nereli?
Baş harfi ne? <laughs> Kilis. Ha, Eskişehir, Eskişehir.
Nereli? Çok şükür.
Oh.
Kızların en sevdiği renk.
Pembe. Ama dedim, dedim ama dedim.
Ama bitti. Bitti kanka, bitti.
Sen E dedin yine. Kanka E demeseydin ben pembe dedim.
Tamam bitti o zaman.
Kaç tane?
3.
4 kanka.
3 kanka.
He. Bunlar var. Ver. Olmaz. Bu son mu?
Yo.
Son tur mu?
Yo. Bekle dur.
Şunu da bir dakika, tamam. 3, 2, 1 başla.
Suçlu girer mesela bankaya suçlu girer.
Hırsız. Polis yakalar.
Yok, suçluya girer.
Hı.
Bankadan paraların içine girdiğinde bir şey öter.
Alarm.
Evet. Çarşı var. Birisi açık, diğeri
Kapalı.
evet ona sona çarşı ekle.
Kapalı çarşı.
Evet. <laughs> Ölmüş.
Zombi.
Tam ölmüş bir tane yok. Futbol oynuyor.
Pas.
Maradona.
Onu ben gördüm ama tam ismini okuyamadım.
Bu ne?
Pantolon.
Yok. Bu ne?
Pantolon.
Pantolon değil.
Ne?
Bir tane daha var.
Alt.
Alt değil.
Pas.
Eşofman.
Ya bana ne ya?
Bitti. 5 tane dedim. Kaç saniyen kalmıştı?
22.
22 saniye ne kanka? Ben kaç tane yapmıştım? 3.
3.
O zaman arkadaşlar ben
Birkaç tane daha kart seç. Ben de 22 saniyede bulacağım.
Evet arkadaşlar.
Sen bir de bir tanesinde bekledin 3 saniye. Ben saydım 3 saniye.
3 saniye ne ara?
Tam. Tam 3 saniye. <laughs> Saydım bak.
Ben bir bakayım.
Tamam. O zaman arkadaşlar Ömer baksın ve gelsin. Tamam arkadaşlar, Ömer iki tane seçmiş. 3, 2, 1 başlattım.
Biz hasta olunca nereye gideriz?
Hastane. Eczane.
Nereden bildin ha? Bir tane para var.
5 lira, 10 lira, 20 lira.
Dur bir para veriyoruz oraya.
Banka, banka.
O para veriyoruz. O bize küçük bir tane bir şey veriyor.
Kantinci.
Televizyondan çıkıyor mesela, sayılar çıkıyor.
Haber. He. Matematik bir şey soruyorlar. Onun karşılığında para alıyorlar doğru bilirlerse.
Evet.
Neydi? İsmini unuttum.
Pasta.
Zengin ol muydu?
Bitti.
Neydi?
Bitcoin.
Ha.
Kaç? 3 tane bildin sen de.
Tamam o zaman 6-6.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar o zaman artık burada videomuz bitsin bence Ömer.
Bence de çok uzun oldu.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye. Bye. Abone olmayı unutmayın. Bakın. Kaç abone olayım bugünden sonra? 5000 mi? 5000 abone olduktan sonra arkadaşımı trolledim videosu gelir ve bay bay.